Sizlerle ne dönüyorsa kardeşim?
Bilmiyorum.
Adını bilmeyen de oynuyoruz arkadaşlar. Kardeşim hangisine basalım?
Ben gittim.
Güncellendi diyor. Oyun modunuz hayatta kalma olarak.
Nereye gidiyorsun?
Sen neredesin kardeşim?
Olamaz.
Ah, bir yere ışınlandın.
Aa işte. Ben de.
Sen ışınlandın mı?
Allah dolu adam geldi. Allah. Ay.
Kardeşim ben de o zaman buraya gideceğim. Oo! Elime silah geldi kardeşim böyle.
Wow. Evet arkadaşlar.
Aman bir şey değil.
Çok iyi bir şey.
Oo arkadaşlar savaşmalıyız galiba arkadaşlar. Savaşmamızı istiyorsanız yorumlar kısmında yazabilirsiniz ve de videoya like atabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle alalım kardeşim. Şöyle şöyle. Şimdi neredesin kardeşim sen? Neredesin? Neredesin kardeşim?
Buradayım.
Sana ne çıktı? Bana silah. Ve de mermi.
Allah.
Bu da ne kardeş? Ha, okmuş.
Allah.
Ha, şimdi şöyle arkadaşlar. Hop şöyle binelim. Wow! Oraya bak kardeşim be.
Dur ya, nereye gidiyorsun? Dur, hayır düşme.
Sen neredesin?
Buradayım ben.
Oo, sana elmas zırh çıkmış.
Evet, iki tane kendisi de.
İki tane. İyi. Hadi şey topla sen. Diğer yana ötmek için, yani City'yi ötmek için kardeşim. Nasıl öteceğiz ya arkadaşlar? Hiç kafam çalışmıyor ya.
Ha ben de tavşan iksiri var. Ben düşerim.
Allah bir şey yapamazsın kardeşim.
Hoppa. Hadi. Allah dur lan, atla düşeceğim. Allah dur.
Pek şey yaramaz. Uçtu.
Dur, buradan bir şeyler görüyorum. Oh no. Dur lan, yiyecek yiyeyim dur. Gelemem arkadaşlar. Yiyeceğin var mı bir senin?
Evet kardeşim var. Şimdi nasıl düşeceğimizi hiç şey yapamıyorum. Ölürsem her şeyim gider. Önce şöyle yapalım.
Benden günah yoktur. Anne ölmedim no? Anne ben ölmedim. Hadi düş sen de.
Ölmedin mi?
Hayır.
Şaka yapıyorsun.
Hayır işte yartı canım kaldı.
Yartı o iyi. Miş. Ama
Gel işte buradayım.
Allah bismillah.
Oradan sıkma, öleceksin.
Ah, öldüm. Ulan senin diye
Oradan zınma diyorum sana.
oyun modunuz hayatta kalma olarak güncellendi diyor. Moscow Hero diyor. Burası neresi be?
Diğer yene öl. Hadi.
Yine mi?
Sonra oradan işte çıkacaksın ve buradan zınacaksın. Ben buralara birazcık aylanayım.
Ya şöyle yapalım. Tam düşecekti. Nereden zınayım ya? Sen nereden zındın?
Öl sen öl.
Ne için öleyim? Bunu elimize alabiliyor muyuz? Alamıyoruz arkadaşlar. Oh, nereden zındın ya sen?
Ölsene sen.
İşte öldüm.
Şimdi oraya çık. Oraya. Çık buradan. Basma ona.
Nereye basayım? Alingo here diye duruyor. Bir tarafta, bir tarafta da Humans Go Here diyor. Ben Humans Go Here'ya bastım kardeşim. Şimdi bir yere geldim.
Nereye geldin?
Ben nereden bileyim ya? Ah. Bunlar ne? Abi şöyle.
Yine mi oradasın ya?
Sen nasıl düştün ya ölmeden?
Böyle düştüm.
Ha, öyle mi? Ya. Ben de düştüm arkadaşlar. Şimdi kafam çalışmaya başladı. Haydi. Şöyle yaptık arkadaşlar.
İşte böyle diyorum. Bu ne?
He, öyle yaptın mı?
Evet.
O ne ya elindeki öyle şey?
Bilmem Durkan'ın.
Bana zıngma lan. Bana yapma.
Ha. Ha, ne yeni gördüm.
Canım yok lan. Git lan. Git. Git. Yere vur. Bana vurma lan.
Kan
Canım çok az. Canım çok az. Vurma. Sonra vurarsın.
Silah ver bana.
Allah'ım sana. Şöyle mermisini de vereceğim.
Mermi la bu. Vallahi. Va ok atıyor la.
Ne atıyor diye düşünüyordun.
Şöyle doğrulayalım ve hoppa.
Vurma bana.
Vurmayacağım.
Hadi buraya gidelim şimdi.
Sen, bende de var bu tayaktan. Vereyim mi sana?
Ver bir tane.
La.
Zırhımı da versene, benim ismim Pro.
Canın gitti mi?
Evet, çok can gidiyormuş ha. Benim ismim Pro. Benim bunu bu elbiseyi giyemem. Elmas zırh ver bana.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Güçlendirikli ya o seninki. Birisi.
Her şeyim güçlü. Elimde benim şey yapıyor ya.
Aa, ne yapıyorsun?
Ver seninki de
Ha, benimki de oluyor. Arkadaşlar bu çok iyi bir şey. Dur dur bir şey.
Haydi gel şimdi buraya girelim, City. Yani City'ye girelim. Yani
Buraya, beni de bekle, dur.
Gelsene.
Dur.
Burası neresi ya arkadaşlar böyle? Çok değişik bir yere geldik. Şimdi şöyle çıkalım buradan.
Dur, beni de bekle. Nereye gittin?
Gel hadi. Oralarını sen mi dövdün ya?
Evet.
Lego dünyasına benziyor burası arkadaşlar. Bir çift Lego dünyası galiba arkadaşlar. Aa, mutanta benzeyen bir şeyler var ama mutant değil. Şimdi arkadaşlar yeni bölümümüzde mutant, yani mutantla dövüşeceğiz arkadaşlar. Diğer videomuzu izlemeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Sonra Mini Milita da oynayacağız arkadaşlar. Mini Milita ne diyor soruyorsanız iki kişilik arkada iki kişilik bağlanıyorsunuz. Sonra da iki kişilik bağlanıyorsunuz. Sonra da silahla doğruyorsunuz ki birbirinizi. Oo, yeni taptım o silahlardan kardeşim ben.
Aa, bana da versene ya.
Bir tane bıraktım.
Bir tane neye yarar lan?
Al kardeşim. Bir tane bırakmıştım. Balta diyor. Bu mu balta lan? Burası da neresi ya böyle? Ah, burada bir şeyler var. Ejderha yumurtası. Ejderha yumurtası. Ejderhanın kendisi de var mı ya? Ne içinde, ne çıktı içinden?
He?
Ne çıktı?
Allah.
Şöyle al.
Ha bu. Evet, yok ediyorum.
Neyi yok ediyorsun?
Bununla yok ediyorum.
Işınlıyorsun. Geri ışınlıyorsun. Trolleme. Arkanda da bir tane var, ışınlamışsın. Geç şuradan. Hadi gel şimdi. Gidelim şimdi. Müzik niye koyuyorsun lan?
Yanlışlıkla oluyor.
O zaman gel. Ya bunlar ne ya?
Aa, burada da ejderha yumurtalar var.
Arkadaşlar, Nerede? Videomuzu kapatalım demiştim ama kapatmayalım. Yine alana dolana dolana eski cayımıza gelmişiz. Ha sen. Bunlar ne işe yarıyor hiç anlayamadım ya. Şöyle şöyle bırakalım. Ne işe yarıyor ya bunlar? Taş kılıç diyor. Taş kılıç. He. Taş kılıç yani kılıç. Sadece görünüşü buymuş. Kılıç bu kılıç. Yay kırılmaz. Ne diyor ya bu? Kırılmazlık. Kırılmazlık. Yay kırılmazlık. Ne ya?
Adrian ne yapıyorsun lan?
Ah. Gel şimdi dövüşeceğiz. Gel lan kardeşim, gel gel.
İşte orada seni gördüm.
Gel lan buraya. İşini bitireceğim. Bam. Şöyle.
Bam.
Dümdüz. Gel, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya kardeşim, öldüreceğim seni. Öldüreceğim, gel lan buraya. Gel lan, kaçma lan, gel lan. Gel lan buraya, gel lan buraya. Al lan şöyle, al lan şöyle, sana şöyle vereyim şöyle. Kaçmasana be. Şöyle şöyle, hadi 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 hadi. Çalışkan ailesini, pro ailesinin gücünü göstereceğim. Aa! Ya.
Aa, ölüyorum. Olamaz.
Pro ailesinin gücü budur.
Aa. Olamaz. Eski yerimden çıktım.
Arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz.
Haha, iyi, yine çıktım ya. Allah, seni öldüreceğim lan. Ne gel lan buraya.
Şimdiki videoda, yani diğer videoda mutantlarla dövüşeceğiz ya da mutant evcilleştireceğiz. Onu siz yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Şimdi yapacağız da o videonu. Hemen buradan sana şey. Bunun altında ne var ya? Haydi arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik.